Küresel tarafa baktığımız zaman da sizlere genel bir perspektif üzerinden enflasyon, büyüme, faiz bölümü için bölge bölge gideceğimi söyleyebilirim. Burada E C B ve Amerika için bir yandan da Merkez Bankası tahminlerini de aktarıyor olacağım. Şimdi burada ben neler yaptım? İşte güncel enflasyon rakamlarını aldım. Son beş ve on yılın ortalama ve medyan değerlerini aldım. iki bin yirmi altı yılına ilişkin Bloomberg'un tahminlerini aldım. Bir de kendi tahminlerimi aldım. Bunların hepsini bir bütün halde burada görebilirsiniz. Benim burada özellikle enflasyonun tarafında sizlere aktarabileceğim detay şu. Amerika cephesine şunu vurgulamakta fayda var. Şimdi tarihsel gelişimlere baktığımız zaman enflasyonla ilişkin belli, yani iki ile üç arasında bir dağarcıkta P C E enflasyonun hareket marjının devam ettiğini, e, görebiliyoruz. Zaten beş yılın medyanı ve on yılın ortalamalarını da grafik üzerinden de çok net bir şekilde göreceksiniz. E, gerek Merkez Bankamızın, yani Amerikan Merkez Bankası'nın, e, beklentisi, gerekse piyasa beklentileri şu an mevcudun bir tık altında. Bu, bu da ne demek? Merkez Bankası'nın aslında bir tık alan açıyor demek ve enflasyon tarafında hala katı kalmaya devam ediyor tıpkı Türkiye gibi, ama orada biraz kırıl, yani, e, düşüş hızı yavaşlayacak şekilde devam edecektir. E, dünyada yani pandemiyle birlikte oluşan değişime baktığımız zaman, yani merkez bankalarının yüzde iki hedefi dağarcığında Fed ne kadar makul mantıklı olabilir? Bunu birazcık daha, e, yorumlamak gerektiğini düşünen taraftayım. Yani yüzde iki ile yüzde üç arasındaki enflasyonu ben artık makul bir mantık çerçevesinde yorumlamak gerekiyor. Dolayısıyla faiz de buna uyarlı bir şekilde reel faiz anlamında devam edecek bir alan olacaktır diye söyleyebilirim. Tabii burada dikkat edilmesi gereken en temel iki husus, E C B tarafında bu iş zaten, e, çözülmüş bir denklem. Yani çok da fazla enflasyonda ekstrem bir senaryo beklenmiyor. Bu açıdan da baktığımız zaman e, enflasyonun bulunduğu, şu anki bulunan rakamların bir tık altına düşecek şekilde enflasyonun gerileme senaryosu hala masada. E, ama tabii burada manevra alanı biraz politika faiz tarafında sınırlı. E, bu açıdan da enflasyon cephesinde, e, şu an güncel rakamların altında bir senaryo şaşırtıcı olmayacaktır. Tabii burada özellikle Japonya ve İngiltere tarafındaki beklentiler gerçekten önemli. Neden? Çünkü, e, Japonya bildiğiniz gibi şu anda baktığım zaman, e, yüzde iki nokta dokuzluk bir enflasyon var ve piyasa medyan beklentisi, e, yüzde bir nokta dokuzlara düşecek şekilde. Gerçekten bu iyimserlik oluşacaksa o zaman, e, sıkı para politikası teması ne kadar istekli olabilir? Buna bakmak lazım. Çünkü bildiğiniz gibi, e, Japonya Merkez Bankası, e, ücret artışlarının enflasyon üzerindeki etkisini sınırlamak açısından, e, faiz artışına gitmişti. Ama bu biraz gecikmeli olmuştu. O da kabine değişikliği ve gevşek, e, bir politika uygulamasıyla kaynaklıydı. E, iki bin yirmi altı yılına ilişkin birazcık daha orada faiz bölümünde de geçeceğiz ama, e, enflasyona ilişkin beklentiler gerçekten bu gündemi meşgul edecekse, e, o bölüm biraz daha soru işaretini beraberinde getirebilir. E, ilaveten tabii ki burada, e, büyüme dinamikleri odaklı bir süreçte izleyeceğiz. E, bu açıdan da, e, Japonya biraz daha diğer majör merkez bankalarından ayrışan bir kompozisyon içerisinde olduğu için o bölüme ayrıca bakmakta fayda var. E, İngiltere tarafına baktığımız zaman da işte İngiltere Merkez Bankası'nın E, son para politikası kararlarında özellikle iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde yüzde üçlere kadar, hatta bir tık altına bile düşebilir düşüncesine sahipler. Yani şu anda baktığımız zaman İngiltere'de üç nokta iki enflasyon olduğunu düşündüğümüz zaman iki buçuklara kadar gerilebilecek bir düşünce yapısı içerisinde. Bu aslında sevindirici bir gelişme o İngiltere bölgesi açısından da. Tabii buna ilişkin de faiz denklemi oluşacaktır. Türkiye'de biraz önce dediğim gibi yirmi beş nokta on, e, enflasyon beklentisi medyan olarak baktığımız zaman iki bin yirmi yedide yirmiye kadar düşmesi yönünde. Ama tabii burada, e, dinamikler nedenle işleyecek, buna bakacağız. Çin tarafı biraz tabii, e, kafa karıştırabiliyor. Orada baktığımız zaman son enflasyon verisi, e, yüzde sıfır nokta yetmiş olarak gelmişti. beş yılın ortalaması da keza aynı şekilde. on yılın ortalaması biraz yüzde birlerin üzerinde. iki bin yirmi altı yılına ilişkin beklenti sıfır nokta yetmiş paralelinde. Yani çok fazla enflasyonda ekstrem bir değişiklik olması, e, beklenmemektedir diye söyleyebiliriz. Peki faiz dinamiklerinde küresel tarafta durum nedir diye soracak olursanız, orada politika faizi tarafında tabii ki ana odak noktamız Fed olacaktır. Orada dediğim gibi ana beklentimde iki adetlik yirmi beşer baz puanlık toplamda elli puanlık bir indirim olacağı şeklinde. Burada alternatif senaryoyu biraz daha yaklaşabileceğimi söylemekte fayda var. Yani iki tane kesin bekliyorum. Üçüncü gelir mi? Ee, burada ihtimallerim var ama bu tabii ki birazcık daha enflasyon dinamiklerindeki değişimle alakalı bir şey. Çünkü burada Trump faktörü de çok önemli. Şimdi burada bir yandan faiz düşsün, bir yandan dolar değer kaybetsin, e, derken enflasyon cephesi önem arz ediyor. Enflasyon eğer arzu edildiği gibi, yani daha doğrusu kademeli bir şekilde aşağı yönlü reaksiyon, e, devam edecekse o zaman, e, burada iki artı bir senaryosu opsiyon anlamında gündemi meşgul edebilir. Onu söylemekte fayda görüyorum. E, Euro bölgesi tarafına baktığımız zaman da hani bir tane indirim yapılabilir mi? Ben yapılabilir tarzında bir düşünce içerisindeyim. Ama daha agresif bir senaryo olabilir mi? Yani aslında olması gereken, e, faizin sabit kalması şeklinde ama hani şapkadan bir tane indirim gelebilir mi? O birazcık daha enflasyondaki, e, değişime bağlı olacak şekilde değişiyor. Ben eğer enflasyonda benim hedeflediğim bir nokta dokuzlara kadar bir düşüş olacaksa, öngörülecekse burada tabii ki büyüme dinamiklerine destek vermek açısından bir tık indirim yapılabilir mi? Yapılabilir ama tabii zorlama olacak bu hususu. E, bir bütün halde dikkatli bir şekilde incelemekte fayda var. Çünkü özellikle Euro bölgesi çok bi-, bilinmeyen bir denklem. Yani çok fazla bölge var. Her bölge kendi iç dinamiklerinde daha iyi noktaya gelmesi gerekiyor. Kimisi enflasyonda iyi, kötü, kimisi büyümede kötü derken bir bütün olarak incelemek gerekiyor. Dolayısıyla hani ana senaryomda ben bir adet indirim senaryosunu konuşuyorum ama olmama ihtimalini de göz ardı etmiyorum. Hani Fed'de iki artı bir diyorum ama burada bir hatta sıfır olabilme ihtimalini göz ardı etmemek lazım. E, Çin tarafına baktığımız zaman işte şu an yüzde üçlük bir faiz var. Bir yıllık kredi faizi. Orada bir aşağı yönlü revizyon söz konusu. Japonya tarafında, e, bir adetlik bir artış, yirmi beş baz puanlık bir artış düşüncesi söz konusu. İngiltere odağına baktığımız zaman da orada da iki adetlik indirim senaryosu gündemi meşgul ediyor. Şu anda ana odaklandığımız aslında Fed ve E C B, daha doğrusu Fed olacaktır. Fed tarafında da dediğim gibi iki tane beklentim, kesin iki adet indirim beklentim. Hani opsiyon olarak da artı bir senaryosu üzerinde de, e, durabileceğimi söyleyebilirim. Büyüme odaklı büyüme dinamiklerine baktığımız zaman da orada tabii ki Çin ve Türkiye yüksek büyüme rakamlarına ayrıştığını biliyoruz ama burada son merkez bankaları kararlarında aslında büyüme tarafında yukarı yönlü revizyonlar olduğunu biliyoruz. Yani Euro bölgesinde E C B, e, iki bin yirmi altı yılına ilişkin beklentisini bir nokta iki, E, iki bin yirmi yediye ilişkin bir nokta dörde çıkarmıştı. Amerika tarafı da iki nokta üçe çıkarmıştı iki bin yirmi altı yılına ilişkin. iki bin yirmi yedide yüzde iki. Piyasa buna ne kadar yaklaşmış? E C B tarafında, yani E C B beklentisine paralel bir piyasa beklentisi var. Amerika tarafındaki, yani Fed'in beklentisinin bir tık altında piyasanın beklediğini görüyorum iki nokta bir olarak, e, tekamül edecek olursak. Özellikle burada tabii ki birazcık daha iki, iki buçuk arasında, daha doğrusu iki, iki nokta üç arasında bir büyümenin, e, gelebilme senaryosu çok fazla şaşırtıcı olmayacaktır. Euro bölgesinde de bir nokta iki civarlarında hareket marjının, e, devam edebilme senaryosu ön planda. Ben Amerika için iki nokta bir, e, Euro bölgesi için de bir nokta birlik bir beklentiye sahibim. Ana senaryom benim, e, bu şekilde diye söyleyebilirim.